Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün size baget fırında baget yemeği yapacağım. Sizlerle paylaşmak istedim. Ben patateslerimi soydum, soğanımı soydum, hazırladım. Bagetlerimi yıkadım ve şöyle bagetlerimi ben böyle açıyorum. Böyle arkadaşlar. Bismillah deyip başlıyoruz. Böyle bir açıyorum arkadaşlar. Böyle açtım. Açtıktan sonra arkadaşlar şöyle kenarlarından bıçak vuruyorum. Böyle. Böyle bıçak vuruyorum. Şuralarına bıçak vuruyorum arkadaşlar. Buradan bunu kolay alırız. Böyle açtım. Böyle açtım arkadaşlar. Böyle. Böyle. Birazını açmıştım zaten kolaylık olsun diye. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle arkadaşlar. Böyle. Böyle arkadaşlar. Pişmesi kolay olsun diye şöyle bir açıyorum. Açtım. Şimdi tahtamı alayım ben buradan. Böyle arkadaşlar. Şunu önce doğrayayım. Arkadaşlar ben patateslerimi böyle büyük doğruyorum. Böyle. Böyle büyük doğruyorum. Böyle. Böyle arkadaşlarım. Patateslerimizi doğradık arkadaşlar. Sarımsaklarımı soymuştum zaten. Biraz az bir şey sarımsak soymuştum. Hazırladım. Soğanlarımı da büyük doğruyorum arkadaşlar. Böyle. Böyle arkadaşlar.
Şöyle doğradım. Biberlerim var burada. Bir tane biberim var. Domateslerimi de arkadaş şöyle arkadaşlar. Bunları da çok büyük doğruyorum. Böyle. Böyle arkadaşlarım. Domateslerimizi de doğradık. Şimdi sıra sosuna geldi arkadaşlar. Sosunda arkadaşlarım, sosunda bir yemek kaşığı salça, domates salçası var. Bir tatlı kaşığı pul biber var. Bir isteğe göre tuz, karabiber arkadaşlar. Bunları birazcık zeytinyağı var arkadaşlar. Bunları zeytinyağının içine bırakacağım. Böyle. Böyle arkadaşlarım. Arkadaşlarım burada kekik var. Kurutulmuş kekik var arkadaşlar. Bu kekikten de ben biraz şöyle alacağım. Böyle aldım arkadaşlar. Böyle. Kekiği elimde şöyle ovalayacağım arkadaşlar. Kekiği de ovaladım. Burada bizim Hatay'a özgü arkadaşlar. Hatay'da, yani bunu Hatay'da çok kullanırız. Biz buna küzbara deriz. Bunu tavuk yemeklerimizde, balık yemeklerimizde, biberli ekmeklerimizde bunu kullanırız biz. Şöyle bakın arkadaşlar, tane tane bakın böyle. Bu tane tanedir. Karabiber büyüklüğünde, çekilmemiş karabiber büyüklüğünde arkadaşlar böyle. Bunu ben havanda dövmedim arkadaşlarım. Şimdi şöyle biraz çekeyim. Bunu da arkadaşlar böyle havanda dövmedim ben. Böyle kokusu daha güzel olur diye şöyle onu da elimde şöyle bir ovalayacağım. Evet arkadaşlar, bunu böyle güzelce bir harmanlayacağım. Böyle.
Birazcık da su koyayım. Arkadaşlar birazcık da su koydum. Bakın arkadaşlar, böyle bir sos elde ettim. Böyle bir sos elde ettim. Böyle. Şimdi şöyle ben video çekiyorum. Ben çekim yapıyorum. Hem yemek yapacağım, hem çekim yapacağım. Yapıyorum canım benim. Bir tane. Benim eşim. Ha, eşimi de gördünüz arkadaşlar. Bakın eşimi de görüyorsunuz. Hayatım. Aa, bakın size el sallıyor. El sallıyor canım eşim. Arkadaşlar ben bagetlerimi böyle sosa bulayacağım. Böyle buladım. Böyle. Bakın arkadaşlarım. Buladım. Böyle. Bunlar sonra dizeceğim zaten. Şöyle bir bulayım. Şimdi arkadaşlarım bunları sosa buladık böyle. Böyle dizelim. Böyle. Şimdi arkadaşlar patatesimizi de sosa soslayalım.
Patatesimi de sosladım arkadaşlarım. Böyle aralara böyle. Şimdi soğanlarımı da soslayayım arkadaşlar. Ay, gitti. Ay yazık oldu. Ay yazık oldu. Neyse. Arkadaşlar soğanlarımı da sosladım böyle. Aralara soğanlarımı da, soğan dilimlerimi de bırakıyorum. Böyle tat versin arkadaşlar. Koku versin diye. Böyle lezzet versin diye arkadaşlar. Yoksa bizim evde soğan sarımsak fazla yenmiyor. O yüzden sadece koku versin diye böyle. Şimdi arkadaşlar sarımsaklarımı böyle aralara, üstleri aralara. Domateslerimi arkadaşlar şöyle şöyle Arkadaşlar ben yemek yapınca baharatlarını hani tam dört dörtlük yapamıyorum. Aslında buna çok güzel salça biberli konur. Acılı acılı olur. Böyle baş biber dizilir üstüne ama benim eşim yemiyor. Zarar veriyor eşime. Dokunuyor. Benim yemeklerim eşime göre. Ne yapalım? Şimdi yine de şöyle bir şöyle yeşil biber şey yapayım aralara. Bir tane bir şey olmaz bir taneden. Şuraya koyayım.
Nereye koymadım? Şuraya. Hı. Arkadaşlar, ben böyle maydanoz yaprağı aralara koyuyorum. Kokusu olsun diye. Maydanozun kokusu olsun diye. Maydanozun kokusu mis gibi oluyor. Böyle aralara koyuyorum. Sadece kokusu için arkadaşlar. Evet, şimdi şu elimi yıkayayım. Arkadaşlar şöyle az bir şey sos yaptığım kapta şöyle az bir şey su koydum. Çok az. Çok az bir su koydum arkadaşlar. Böyle. Şöyle. Bakın arkadaşlar, böyle ben şimdi bunu böyle 200 derecede veya 180 derecede, yani fırınlarınıza göre öyle şey yapalım. Bir 60 dakika pişireceğim. Daha sonra piştikten sonra yine görüşürüz zaten. Böyle arkadaşlar. İnşallah güzel olur. Arkadaşlar, benim yemeğim pişti. Bakın nasıl güzel oldu. Çıtır çıtır oldu. Hoş oldu. Şimdi masamı hazırlayacağım. Misafirim de var. Arkadaşlar, benim yemeğim hazır. Masamı hazırladım. Böyle yemeğim böyle pişti. Bakın arkadaşlar. Salçalı pilav istediler benden. Aslında bunun yanına normal pilav yapacaktım. Salçalı pilav istediler. Salata istediler işte. Böyle. Arkadaşlar bakın. Böyle mis gibi oldu. Şöyle bakın. Bakın nasıl. Çok güzel pişti. Böyle. Hadi bize afiyet olsun arkadaşlar.